Fatmagül geç kaldı değil mi? Geç kaldı.
Hı hı.
Arasak mı?
Merak etme, gelir canım. Bir tanem benim, ayak altında dolaşma. Acıktın mı?
Yo.
Hadi git televizyon seyret hadi. Rahmi'cim canım, dolaptan yağı verir misin lütfen?
Vereyim canım.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Rahmi, kaymak yapmak için süt bulsak nasıl canım çekti. Hazırlar bizim yaptıklarımız gibi olmuyor ya.
Burada nereden bulacağız ki taze sağılmış sütü? Nereye?
Biraz hava alacağım.
Suratı niye asıldı? Bir şey mi oldu?
Bilmem.
Canı bir şeye sıkılmış. Belli belli sıkılmış.
Bu pişene kadar oturalım bari. Hadi gel.
Tamam oturalım. Ben de bir haberlere bakayım ne olmuş bugün.
İyi, ben de şu kadına bir bakayım. Aklıma taktın şimdi onu. Hadi.
Tamam tamam bak sen bak.
Tamam işte içeri gitmişler.
Fatmagül dur gitme. Yengen çıkıyor.
Meryem Hanım. Dur bir dakika. Niye böyle yapıyorsun? Sana yanlış anladığını söyledim. Niye inanmıyorsun bana?
Ben gördüğüme inanırım. Seni o adamla orada el ele göz göze gördüm mü görmedim mi ha? Bunun neresi yanlış anlaşılma?
Bak insana kondurduğun şeye bak.
O da görmüş bak. Aldatıyor işte abimi.
Takip edeceğim demişti bana.
Sen biliyor muydun?
Yok da Münir'le buluşacağından şüphelenmişti. Hasta var deyip takip etmekten vazgeçmişti ama demek ki takip etmiş. Bana da bir şey söylememek için lafı çevirdi.
Dün de onunla birlikteymiş demek ki. Ah bu kadına!
Fatmagül. Abine şimdilik bir şey söyleme. Lütfen.
Baba bilgisayarı açayım mı?
Yok şimdi olmaz. Kerim enişten gelsin öyle.
Baba açayım bilgisayarı lütfen.
Yanlış bir şeye basarsın. Kerim enişten gelsin öyle.
Biliyorum ama öğretti enişte.
Ama bozarsın falan. Bırak şimdi sonra sonra. Ver.
Ya.
Ha? Mukaddes ne oldu konuştuk? Aa sen miydin? Ben de Mukaddes sandım. Nereden geldin görmedim seni.
Arka kapıdan girdim.
Ha hay Allah. Ben de buradan bakıyorum. Geç kalınca merak ettim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Halacığım bana ne getirdin?
Bugün sana bir şey getiremedim canım, unuttum.
Ya.
Murat ayıp ama her gün her gün istenir mi? Meryem Hanım canı çok sıkkındı da Mukaddes ona bakmaya gitti bahçeye. Ne oldu? Fatmagül?
Abi.
Ne oldu sana? Canım ne oldu? Canım benim, canım ne oldu? Hah, Kerim de geldi.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Kerim. Sen de mi arka kapıdan geldin?
Hı hı.
Enişte bilgisayarı açabilir miyim?
Hı, aç tabii.
Meryem Hanım'la Mukaddes bahçedelerdi, görmedin mi?
Yok görmedim.
Meryem Hanım çok üzgün. Canı bir şeye sıkılmış. Mukaddes de merak etti, ne oldu diye bakmaya gitti. Aslında ben de merak ettim. Ben de bakayım geleyim. Heh, geliyorlar, geliyorlar.
Fatmagül yapma. Bir şey söyleme. İşin gerçeği bir ortaya çıksın söylersin. Lütfen.
Aa, fırını açmayı unutmuşum, görüyor musun? Hay Allah.
Fatmagül geldi. Kerim de geldi. İkisi de geldiler.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Beraber mi geldiniz? Fatmagül nerede? Fatmagül!
Banyoda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.